Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldik ve Şok Market'e gelen aktüel ürünleri incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak hemen yeni gelen ürünlerden başlayalım. Şöyle televizyon battaniyeleri gelmiş. Gayet yumuşak bir dokusu var. Well soft bir battaniye. İki renk gelmiş. Diğeri de bu. Ve fiyatları 159 lira. Ayrıca şöyle bereler de gelmiş. Şunlar da polar bere. Fiyatları 59 lira 95 kuruş. Ve şöyle bayan şallar gelmiş. Şöyle bir tanesini açtım sizin için. Bu da farklı bir rengi. Bu şekilde bir şal. Fiyatı 179 lira. Ve şöyle bayan ikili slipler var. Bunların fiyatları da 49 lira 95 kuruş. Ve erkek iç çamaşırlarının fiyatı da 54 lira 95 kuruş. Burada da şöyle 4 parça mutfak seti var. Baharatlık seti bunlar. Fiyatları da 99 lira 95 kuruş. Hemen açıp bir inceleyelim. Bu şekilde bir ürün. Plastik. Şu şekilde şarjörlü rende de gelmiş. Farklı başlıkları var üzerinde. 5 tane bıçak seçeneği var ve fiyatı 149 lira. Burada da yuvarlak mısır kovaları var. Plastik ürünler. Şu şekilde deseni var. Fiyatı 19 lira 95 kuruş bunun da. Bu da farklı bir TV battaniyesi. Fitilliymiş bu. Fiyat olarak az öncekinden daha farklı. Şu da açık hali. Fiyatı 265 lira bunun da. Şöyle fanlı ısıtıcılar da gelmiş.
Bu da farklı bir model. Fiyatları yazmıyor henüz bunların. Burada da Arzumo'nun çay makinesi var. 1650 watt ve 3 yıl garantiliymiş. Fiyatı 999 lira. Şöyle üstüne de bakabilirsiniz. Ve farklı terlik modelleri gelmiş. Kışlık terlikler. Bunun fiyatı 64 lira 95 kuruş. Şunlar da erkek terlikleri. Bu da aynı fiyat. Ve şöyle bayan ev botu var. Fiyatı 119 lira. Şöyle bayan uyku çorapları var. Mavisi, pembesi de mevcut ve fiyatı 27 lira 95 kuruş. Ayrıca şöyle sıcak su torbaları da gelmiş. Turuncu ve kırmızı rengi de var. Bunların fiyatını yazmamışlar henüz. Çift kişilik pikeler de gelmiş. Şu şekilde çizgili. Fiyatı 169 lira. Ve şöyle çift kişilik nevresim takımı da gelmiş. Ona da bakalım. 200 santim 220 santim ve içerisinde 2 adet yastık kılıfı var.
Alo.
%100 pamuk diyor. Fiyatı 550 lira.
Ha, şoktayım.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.